Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde bir telefon aldım. İtopya'dandı bu telefon ve şu anda İtopya'nın önündeyiz. Biliyorsunuz ki herhangi bir telefon aldığımda asla kırmayacağım. Ana markalardan bir tanesi her zaman İtopya'dır. Sevgili Yılmaz abiye buradan çok selamlarımı iletiyorum. Yeni sistemler yakınmış. Bir şeyler yaparız abi diye düşünüyorum. Evet, İtopya'nın önündeyiz. Benden bugün Asus'la birlikte güzel, yüksek kalite bir sistem toplamam istendi. Bu telefonu bana açan kişi de Tolga Sağlam'dı. Her zamanki gibi Tolga Sağlam yine beni İtopya'nın önüne getirdi ve kendisi burada yok. Çok teşekkür ediyorum buradan Tolga Sağlam'a. Ee, selamlar olsun kendisine. Bir sonraki videoda Tolga Sağlam direkt yanımda olmazsa bu video teklifinde gerçekten bulunmayacağımı buradan kendisine iletmek istiyorum. Teşekkürler. Şimdi İtopya'nın içine gireceğiz. Ben parçaları seçtim. İtopya ekibinden montajının yapılmasını, kasanın oluşturulmasını istedim. İçeriye girelim. Bir Asus standımızın önüne gidelim. Orada size yeni sistemin parçalarından ve yeni sistemden bahsedeyim. Daha sonrasında oyun testleri, parçalar hepsini size tanıttıktan sonra gereken kararı siz vereceksiniz zaten. Hadi içeri girelim. Evet arkadaşlar, İtopya'nın içindeyiz şu anda. Orta Doğu ve Balkanların en kaliteli bilgisayar toplamadaki tek adresi biliyorsunuz ki itopya dükkanındayız. Ve itopya dükkanının en güzide standlarından bir tanesi olan Asus standının önündeyiz. Benden yüksek kalite bir sistem toplamam istendi. Ben de tabii ki en iyisinden, Asus'undan güzel bir sistem topladım sizler için. Hepsini teker teker anlatacağım. Ama öncelikle zaten buraya daha geldiğimde montajı dahil olmak üzere her şey yapıldığı için güzel itopya ekibine, Asus'a ve bana verdikleri bu değer için teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Şuradan bir başlayalım. Kasamız bu. Gördüğünüz gibi böyle kallavi güzel bir kasa. Ben evdeki kasam bu benim. Aynısı. Ben de zaten bunu kullanıyorum kendi kasam olarak. Bu kasanın içinde Intel i yedi on bir bin yedi yüz K işlemcimiz var. Gayet güzel bir işlemci. Zaten top tier işlemcilerden bir tanesi şu anda. i yedi kullandığınızda yayın anlamında, oyun anlamında herhangi bir problem yaşamayacağınızı zaten ben size söylesem de siz önceden biliyordunuz. Intel i yedimizi şöyle kenara ayırdık. İçinde ekstradan neyimiz var? on altı gigabaytlık bir RAM'imiz var arkadaşlar. on altı gigabayt üç bin iki yüz hertz RAM'imiz. Rengi güzel, tatlı, şeker. Gayet RAM ihtiyaçlarınızı karşılayacağına inanıyorum. Bunu da kenara ayırdık. Evet arkadaşlar, depolama bir bilgisayardaki en önemli şeylerden bir tanesi. Depolamanın önemini sürekli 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 anlatmamıza gerek yok. Çünkü bir bilgisayarın depolaması yüksekse hızını da gerçek bir ölçüde arttırıyor, siz de biliyorsunuz ki. Elimizde X P G güzel bir S S D'miz var. M iki aynı zamanda da bir terabayt bilgisayarınızın çok gerekli ve kullanılması gereken parçalarından bir tanesi. Bunu da kenara ayırdık. Şimdi geldik olayın cafcaflı kısmına, Asus parçalarımıza. Asus parçalarımızdan şöyle bahsedelim. Şimdilik kasanın birazcık önünü kapatıyorum. Sonunda zaten gerek performans testleri, gerek kasanın yakın çekimleri falan filan, siz onların hepsini göreceksiniz. Şimdi burada güzel bir soğutucumuz var. Ee, sıvı soğutma. Ne var? R O G Strix L C iki yüz kırkımız var. R O G Strix L C iki yüz kırk arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yavaştan havalar soğumaya başladı. Görüyorsunuz üstümde böyle polarımsı tüylü bir şey var.
Aynı havaların şu an soğuk olduğu derecede bilgisayarınızı sanki cam açık, pencere açık odanızda bırakmışsınız gibi soğutacak güzel bir sıvı soğutma sistemi. L C iki yüz kırk zaten şu anda en geçerli sıvı soğutma sistemlerinden bir tanesi. Onu da kasamızın içine ekledim. L C iki yüz kırkı geçersek bilgisayarımızın önemli parçalarından bir tanesi güç kaynağı biliyorsunuz ki. Burada yine Republic of Gamers Thor serimizden sekiz yüz elli wattlık Platinum bir güç kaynağımız var. Bu güç kaynağı arkadaşlar sekiz yüz elli wattlık ve gerçekten yüksek güç kaynaklarından bir tanesi, zaten Platinum serisinden Asus'un en yüksek serisi. on sene boyunca size bunun garantisini sağlıyor Asus. Arkasında duruyor ürününün biliyorsunuz ki. Tabii on sene artık ne ürünler çıkartır, ne teknolojiler çıkartır sevgili Asus'umuz bilemeyiz ama yine on senelik garantisini veriyor bu güç kaynağının. Anakartımıza gelecek olursak R O G Maximus on üç Hero serimiz var burada. R O G Maximus on üç Hero'da herhangi bir şekilde anakartla ilgili kafanızda şöyle sorular olabilir. Bunu yapıyor mu? Şunu yapıyor mu? Onu yapıyor mu? Hiçbir şekilde teknolojik bir dile girmiyorum. R O G Maximus on üç Hero aklınıza gelebilecek anakartla ilgili şunu yapıyor mu sorularının hepsinin cevabı. Direkt olarak karşınızda duruyor. Onu yapıyor mu, bunu yapıyor mu sormayın. Hepsini yapıyor arkadaşlar. Size kısaca bir anakartı ancak bu kadar güzel anlatabilirdim herhalde. Anakartımızı da geçecek olursak karşımızda ekran kartlarının şahlarından bir tanesi olan Asus'un TUF Gaming'le beraber çıkarttığı üç bin seksen Ti'miz var. Size şöyle söyleyeyim, benim evdeki kendi ana kasamda üç bin seksenim var. üç bin seksen Ti'm yok. Gönül isterdi ki olsun. Buradan Yılmaz abiye selamlarımı gönderiyorum. Abicim üç bin seksen Ti tanıtıyorum. Aklında olsun. Tolga.
Efendim kanka?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bana burada üç bin seksen Ti'li kasa tanıttırıyorsunuz.
Hı hı.
Bende yok üç bin seksen Ti. üç bin seksen var bende.
üç bin seksen Ti yok mu sende?
üç bin seksen Ti var mı bende abi? Beraber yaptık kasayı.
Yok, evet doğru söylüyorsun.
Hani ona ya ben videoda Yılmaz abiye falan bir selam yolladım ama hani sen de bir el atarsan arkadan bir destek ver de.
Olmasın mı? Tamam, videoda destek varsa okey, olur zaten o, merak etme. Bütün göndermeler zaten video üstünden oluyor abi.
Ya abi. Abi tamam işte yani hani tamam tamam sen onu hallet.
Sistemler video üzerinden toplanıyor.
Ben şey yapmıyorum. Videonun içinde çok bahsetmeyeceğim bundan. Tamam.
Tamam okey, anlaştık.
Tamam. Hadi sen, sen de o iş.
Okey. Tamam okey, anlaştık, hadi görüşürüz.
Evet, üç bin seksen Ti arkadaşlar. Gerçekten güzide ekran kartlarımızdan bir tanesi. Orada video. Ee, üç bin seksen Ti arkadaşlar yine Asus kasamızın içine koyduk. Bu zaten her şeyi yapabilen ekran kartlarından bir tanesi. Ray Tracing, D L S S, aklınıza gelebilecek her şeyi üç bin seksen Ti ile yapabiliyorsunuz. Oyun moyun oynatıyor mu, yayın açtırıyor mu falan sorularını zaten bu ekran kartı için kabul dahi etmiyoruz. Hepsini yaptığını biliyorsunuz.
Evet, kasamız temelde bu ürünlerden oluşuyor. Asus'la birlikte topladığımız yüksek sistemlerden bir tanesi oldu. Ben tamamen kendi zevkime göre döşedim. <laughs> Aynı yeni bir eve taşınıyormuş gibi. İtopya'da sağ olsun montajını yapmış. Kasamızın genel görünüşü bu şekilde. Kasa zaten sağlam. Evde ben aynı kasayı kullandığımı söylemiştim sizlere. Buradan sonrasında artık ben anlatacaklarımın hepsini anlattım. Sırada performans testleri, oyun testleri var. Sizleri performans testi, oyun testine doğru uğurluyorum. Video sonunda görüşmek üzere.
Uyarı arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz kasa yüksek kalite, yüksek performans bir kasadır. Yani Asus'un tüm kasaları gibi. Bunu baştan söyleyeyim. Ama fiyat performans kasası demek her zaman ucuz kasa demek değildir. Fiyatın yükselişiyle birlikte performansın da yükselişi varsa bu yine bir fiyat performans kasasıdır. Evet, bu yüksek kalite, yüksek performans bir kasa ama fiyat performans kasası değil demek olmuyor bu. Ara bant olarak bunu aşağıdan kamu spotu diye girelim. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, kasamıza dair içindeki birçok elementi gördük, birçok elementi tanıdık. Bu elementlerin birleşimiyle Asus'larımızın güzel birlikteliğiyle, güzel bir ekosistem oluşturmasıyla karşınıza yüksek performansı verecek bir kasa çıktı. Ee, kasanın bütün malzemelerini ben elimden geldiğince tanıttım sizlere. Daha detaylı bilgi için ve fiyat bilgileri için aşağıda İtopya'nın linki var zaten. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınıza ah bu kasayı alsak mı tarzında mesajlar atmayı, bu videoyu birbirinize göndermeyi, ulan şu P C bende de olsa falan tarzı yorumlar yapıp en azından bu P C ile ilgili bir şekilde sonuca ulaşma odaklı mesajlar atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum, İtopya'yı seviyorum, İtopya da sizleri seviyor. Her zaman güzel sistemler, her zaman uygun fiyatlar ve her zaman yüksek bir hizmet kalitesiyle karşınızda olmaya devam ediyor olacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Asus'la kalın. Görüşmek üzere.